Aksana bana aşkı, güzel bir şarkı aç, dinleyelim. Güzel bir şarkı aç, dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç, dinleyelim. Bura boru mu boru içelim? Sigara içmişken sigara Vay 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 Korkma uşun yavrum Hoşgeldin Hoşgeldin Efendim sağol gülüm Teşekkür ederim canım sen de mi? Ben deyim. Ben de, ben de <laughs> teşekkür ederim Ben, ben de çok seviyorum başka. Ben de seni seviyorum başka. Thank you too, uh -oh. No, no, hold it, hold No, hold it, hold it. I'm just going to hold it, No, hold <awa -inizle>